Ee, ayrıca size de hayırlı bir haberimiz var. Yeniden Refah Partisi Gürsu Belediyesi'ni aldığında siz de bağımsız meclis üyesi oluyorsunuz. Haberiniz olsun muhtar olduğunuz sürece. Şimdi desek ki evet, TOKİ'nin problemlerini bizler biliyoruz. En başta yol problemini.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Nasılsın? Eyvallah, sağ olasın.
Keyifler nasıl?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne var ne yok? Prenses merhaba. Nasılsın, iyi misin? Hele kızıma balon verin, balon. Refah Partisi'ni mi bekliyordunuz? Selamünaleyküm. Prensesim merhaba. Nasılsın?
Ya başkanım o kadardır bekliyorum ki sizi.
Abim. Öyle mi?
Vallahi.
Allah razı olsun.
Çıktığın bak yani geçen
Neyse onu söylerim ben.
Ben pazara da gidiyorum, seni görüyorum.
Allah razı olsun. He ya.
Perşembe pazarında arkada, Perşembe pazarında arkada bu adam.
Aa söyle, her yerde bizi görüyor. Selamünaleyküm dedeciğim. Dede dedik ama biraz abi oldu. Evet olsun, bir selam vermeye geldik. Refah Partisi'ne destek olun.
Çalışmalar ne durumda?
Ee, şu an için Gürsu'yu TOKİ belirleyecek. Mübarek.
Başkanım. Geciktim vallahi ya, bak gözümüz hep arıyor yani ha.
Geciktik değil mi? İyi olun. Ama bize biz devlet desteği almıyoruz. Bize iki tane vermen lazım. E, hepsi meclis üyesi maşallah bunlar.
İnşallah, inşallah. Allah hepsini hepimizin
Ama köyümüzden bir tane meclis üyesi vermediniz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet. Erbakan Hoca'nın oğlunun partisi. Refah Partisi. Kalın selametle. Biz selam vermeye geldik.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.